Hayat ve Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Migros'un uzun vadeli yatırım için uygun bir şirket olup olmadığını inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle başlayalım. Migros, hepinizin bildiği üzere perakende sektöründe faaliyet gösteren bir şirket. Perakende sektörü içinde iki bin yirmi dört için beklentiler olumlu yönde. Çünkü iki bin yirmi dört bildiğiniz üzere enflasyonla mücadele yılı olarak belirledi ekonomi ekibimiz. Ve faizlerin arttığı, paranın azaldığı bir piyasada insanların da harcama eğilimlerinde değişiklikler gözleniyor. Bu eğilimler daha çok dışarıda yeme içme alışkan-, alışkanlıklarının azalacağı, insanların daha çok evlerinde vakit geçireceği yönünde. Bu durumda, bu senaryoda Migros'un ve diğer perakende sektöründeki faaliyet gösteren şirketlerin avantajına bir durum. Onun yanı sıra benim asıl konuşmak istediğim şey Migros'un uzun vadeli bir dönüşüm hikayesi var. Bu sunumda da daha çok ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle devam edelim. Migros önceden borçlu yapısıyla bilinen ve BİM A yüz bir Şok'a göre nispeten daha, e, yüksek fiyatlı ürünlerin olduğu bir marketti. Ondan sonra bu kararı değiştirdiler. Kâr marjından biraz fedakarlık yaptılar. Agresif büyüme stratejisiyle karlılıklarını arttırmayı hedeflediler. Gördüğünüz üzere Migros'un bu iki bin yirmi üç Ocak ayından Aralık sonuna kadar mağaza sayısı. Ocak ayında iki bin dokuz yüz yirmi yediye başlamış iki bin yirmi üç Ocağı. iki bin yirmi üç sonunda üç bin üç yüz altmış üç adet mağaza ile yılı kapatmış. iki bin yirmi dörtte de mağaza açılımlarının aynı hızla devam edeceği öngörülüyor. Deyip devam edelim. Migros eskiden yüksek borç oranına sahip bir şirketti ve borçların çoğu da dolar euro cinsinden. Bu da kötü etkiliyordu şirketi. Burada da FinTables'tan aldığım tabloda finansal borç oranını görüyorsunuz. iki bin on dokuzdan beri hızlı bir şekilde düşmüş. Devam ediyoruz. Burada da şeyi görüyoruz. Hisse başına kârı görüyoruz. Migros'un bu iki bin on dokuzdan o finansal borçlardan kurtulduğu evrede kârını da gittikçe arttırıyor. Hisse başı kârın grafiği de gördüğünüz gibi yükseliş ivmesinde. Buna paralel olarak kâr artınca tabii ki de ne ol-, ne artıyor? Hissenin fiyatı da artıyor. Yani üç dört yıldır Migros'a yatırım yapmış biri gerçekten bu yatırım karşılığını çok iyi bir şekilde almıştır. Peki burada, burada asıl soru şu geliyor. Tamam, Migros borcundan kurtuldu, e, stratejisini değiştirdi, karından feragat edip, e, agresif büyümeye gitti. Peki hikaye burada bitti mi? Asıl soru bu. Buraya kalan olan kısımda zaten fiyata da yansıdı. Karşılığında aldı bu hamlelerin. Peki bundan sonra ne olacak? Bence asıl hikaye bundan sonra başlıyor Migros için. Şöyle devam edelim. Migros'un iştirakleri ve temel performans gösterileri var. Burada Migros One var. Bu Migros'un uygulama, mobil uygulaması. Money, MoneyPay var. MoneyPay var. Paket Taksi, Mimeda, Migen Enerji. Bunlara teker teker değineceğiz zaten. Migros'un asıl stratejisi buradaki uygulamalarda yatıyor. Migros Yemek'le başlayalım.
Pandemiden sonra dışarıdan e, yemek söyleme alışkanlığı çok yüksek seviyelere ulaştı. Hayatımıza çok hızlı bir şekilde girmiş oldu bu uygulamadan yemek söyleme olayı. Ülkemizde Yemek Sepeti vardı. Ondan sonra Getir girdi, sonra Trendyol girdi. Sonra da Migros Yemek girdi son olarak bu sektöre. Migros Yemek şu an iki bin yirmi dört itibariyle her ilde hizmet sağlıyor. on ilde otuz üç ilçede ise Migros teslimat modelini kullanıyor. Migros teslimat modeli de Migros'un kendi kuryesiyle ürünleri teslim etmesi. Ve şöyle de bir şey var. Bu sektörde artık e, ulaşım, yani kurye çok değerli bir hale geldi. Bu lojistiği dışarıdan hizmet almak yerine kendi içinde sağlaması da Migros için çok önemli. Ayrıyeten e, Gurmapak'in yüzde ellisini satın aldı Migros. Burada da gördüğünüz gibi ambalajlı, hemen mikrodalgada ısıtılmaya hazır e, yemekler servis ediliyor. Bu da özellikle çalışan kesimin bayağı tercih ettiği bir şey. Makro center'larda falan da bayağı tutan bir ürün deyip devam edelim. MoneyPay, Migros'un bir fintech uygulaması. Bu Money Card'ı hepimiz aşağı yukarı duymuşuzdur belki Migros'tan alışveriş yapan herkes. Avantajı neydi? Bir indirim varsa, Money Card'ınız varsa indirimden yararlanabiliyordunuz. Ama Migros bu Migros Yemek, Migros Hemen, Sanal Market uygulamalarıyla e, bu MoneyPay'i Money Card'ın dışında da bir iş modeline çevirdi. Bu iş modelinde en iyi uygulayan şirketlerden biri de Starbucks. Starbucks'ın uygulamasına para yükleyip kahvenizi uygulamadan satın alırsınız. Q R okutup e, size çeşitli avantajlar sağlar, indirimler sağlar bu uygulamayı kullanmanız. Ama asıl avantajı tabii ki de şirketlere sağlıyor bu uygulama modelinde. Yani şöyle düşünün, siz e, aylık on bin lira market harcamalarınız var, alışveriş bütçeniz var. Ya da işte yemek, dışarıdan yeme bütçeniz var. Siz bu on bin lirayı hemen MoneyPay'e aktarıyorsunuz uygulamanıza. Sizin için de avantajlı oluyor. Hem zamandan tasarruf ediyorsunuz ödeme yöntemi olarak, hem de Migros'un size verdiği MoneyPay'in avantajlarından yararlanıyorsunuz. Ama asıl şirkete olan faydası da şöyle oluyor. Siz bunu on bin lirayı verdiniz Migros'a. Migros on bin lirayı alıyor. Size on bin liranın karşılığında on bin liralık çek gibi, yani on bin liralık hak veriyor. Ama on bin lira Migros'un kasasına girdi ve kasasına girdiği andan itibaren onu kullanmaya başlıyor. Burada siz harcama yapmasanız bile bu on bin lira burada çalışmaya başlıyor. Ve bu da ne oluyor? Migros yani bir ay önceden ödeme almış oluyor. Siz daha harcamadan o bir ay öncesinden aldığı ödeme sayesinde o parayı da çalıştırabiliyor, yatırım yapabiliyor. Ve bence Migros ileride hedeflediği ölçüde perakende sektörünün yanında da bir teknoloji şirketine doğru evrilirse, büyük çok kollu bir şirket olursa MoneyPay de bu durumda şirketin elini çok güçlendirecek, güçlü bir kar yazacağı kaslarından biri olacak diye düşünüyorum. Deyip devam edelim. Migen Enerji. Migen Enerji'de elektrikli araçların yaygınlaşmasıyla ortaya çıkan bir sorunun çözümü için ortaya çıkmış bir şirket. Bu araçların şarj olması. Evde şarj çok uzun sürüyor. Dışarıda şarj olması lazım bu şarj istasyonlarıyla daha hızlı şekilde. Özellikle uzun yolda menzillerinin de kısa olması nedeniyle bir şarj etme ihtiyacı doğuyor.
Şu an mevcut durumda elli beş şarj istasyonu var. on dokuz ilde faaliyette. iki bin yirmi dörde kadar yüz elliye çıkartmayı planlıyorlar. Migros'un en büyük avantajı da özellikle A V M içi Migros'larda ya da beş M Migros'larda, büyük Migros'larda zaten bir şeye sahip, araziye sahip otopark alanları var. Otopark alanlarını bu istasyonları kuruyor ve insanların kafasına şunu yerleştiriyor. Ya ben zaten hani alışveriş yapacağım. Bari gideyim arabamı park edeyim, şarj edeyim. Alışverişimi yapayım aynı yandan. Bir yandan. Bu avantajı sağlıyor. Ya da işte şuraya alışverişe gelmişken dur arabayı da fullleyeyim öyle gideyim. Buradan bir avantaj sağlıyor. İki, uzun yollarda bildiğiniz üzere Migros yazlık bölgeleri çok hakimiyet sürdü. Yazlık yerde sayısını gittikçe arttırdı. Ve yol üstü A V M'lerde de Migros hakim. Uzun yolda hem mola verme ihtiyacı var. Bu mola verme ihtiyacını arabanın şarj etme ihtiyacını birleştiriyor ve güzel bir hizmet sağlıyor insanlara. Migen Enerji'nin de ileride çok değerleneceğini düşünüyorum. Karın içinde önemli bir paya sahip olacağını düşünüyorum Migros için. Deyip devam edelim. Paket taksi. Paket taksi online platformlar ve restoranlar için teslimat imkanı. Artı beş binden fazla kurye araç filosu da var. E, bu da aynı şekilde Migros'un lojistik gücünü sağlayan bir şirket. Hem kendi restoranları için kullanıyor Migros bu hizmeti. Aynı zamanda başka dışarıda hizmet veriyor. Bu hizmeti dışarıya da veriyor. Yani Migros'un planları içinde paket taksi lojistik ayağının güçlü kası olmaya devam edecek gibi duruyor. Mion. Mion'da son yatırımı Migros'un en yeni yatırımı. dokuz binden fazla ürün yelpazesine sahip. Güzellik ve kozmetik ürünleri satıyor. Şu an mevcut durumda otuz mağazası var. yüz elli mağazaya çıkacak iki bin dört, iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle. Online kanalı da Ağustos iki bin yirmi üçte hizmete girdi. Burada da yine Migros'un yapmaya çalıştığı şeyi vizyonunun bir parçasını görüyorsunuz. Mion'u başka bir firma çıkartmış olsaydı, başka bir yatırımcı açmış olsaydı, ben, ben bu alana yatırım yapmak istiyorum deseydi, E, tekrar en baştan mağazaları açacaktı aynı şekilde. İşte ondan sonra reklam için çabalayacaktı ekstra. Online'a girmek için bir pazar yeriyle anlaşacaktı. O pazar yerine komisyon ödeyecekti. Ancak bu şekilde kendini tanıtabilecekti. Ama Migros'un yapmaya çalıştığı şeyin güzelliği burada. Direkt Ağustos ayında online kanalı hizmete girmiş Mion'un da. Çünkü hemen Migros Hemen uygulamasının içine entegre ettiler. E, kendi mağazalarında küçük standlarını açtılar. Satışlarını yaptırdılar. Büyük Migros'ların içinde yer verdiler, pay sahibi yaptılar. Bunları çok hızlı bir şekilde entegre edebiliyor. Migros'un tüm uygulamaları birbiriyle, tüm şirketleri entegre çalışıyor, paslaşıyor ve başka bir ikincil şirkete gerek kalmadan parayı kendi kasasında tutarak işlerini çözmeye çalışıyor. Lojistik firması, Paket Taksi, Migros Hemen, Mion, Migen Enerji, bunların hepsi birbirine entegre edebilir şekilde planlanmış. Gerçekten iyi bir stratejiye sahipler. Bu stratejinin diğer ve önemli kollarından biri de Mimeda.
Migros Media Data. Burada da Migros hizmet sağlıyor dışarıda. Başka müşterilere de hizmet sağlayabiliyor. Ama bence asıl önemli olan burada bilgi çağında yaşıyoruz. Migros bu sağladığı tüm hizmetten, uygulamalardan veri alıyor, veri çekiyor. Yani biz hangi saatte yemek söylüyoruz, ne ürünleri yemeyi tercih ediyoruz, ev alışverişinde hangi ürünler tercih ediliyor, para harcama eğilimimiz ne konuda. Bunların hepsinin datasını topluyorlar ve büyük bir şirket olmak için de bu datalar gerçekten çok önemli. Çünkü bundan sonra yapacağı yatırımları, açacağı mağazaları ya da çıkacağı kampanyalarının saatlerini bu veri analizini kullanarak karlılıklarını müthiş bir şekilde arttırabiliyorlar. Yani Migros'un gelecek planları gerçekten çok parlak. Eğer hedefledikleri gibi giderlerse ben Migros'un rakiplerinin e, BİM ya da Şok A yüz bir olduğunu düşünmüyorum da daha çok mesela Trendyol olduğunu düşünüyorum. Migros'un biraz perakende sektöründen ziyade yanına bir yarı teknoloji şirketi gibi değerlendirilmesinin ileride daha uygun olacağını düşünüyorum. Tabii bu hedeflerini ne kadar gerçekleştirebilirler o da sizin takdirinize kalmış. Yıldan yıla hedeflerini gerçe- gerçekleştirip gerçekleştiremediğini takip etmemiz lazım her zaman yatırımcılar olarak ya da yatırım yapmayı düşünenler olarak. Onun dışında Migros için iki tane rapor çıktı geçtiğimiz günlerde. Biri Deniz Yatırımı Strateji raporundan, diğeri de Yatırım Finansmanı raporundan. Bu raporlarda iki bin yirmi dört yılı için net kar tahminleri var. Deniz Yatırımı raporunda altı milyar üç yüz altmış beş milyon. Yatırım Finansmanı raporunda ise sekiz milyar dokuz yüz elli iki milyon T L kar bekliyorlarmış. Ben bu iki rakamın da ortasını aldım. İkisini toplayıp ikiye böldüm ve ortalamasını aldım. yedi milyar altı yüz elli sekiz milyon kar beklentisi ne göre hesap ettim iki bin yirmi dört sonu itibariyle. Yine FinTables'tan şu an güncel cari F K'sını, ortalama F K'sını aldım. Ortalama F K'sı on dört virgül onmuş. Buradan yıllık karı, ödenmiş sermayesini böldüm Migros'un ve hisse başına karı buldum. Hisse başına kâr da kırk iki lira yirmi dokuz kuruş çıktı. Sonra bunu ortalama F K'sı olan on dört virgül onla çarpıp beş yüz doksan altı lira hedef fiyat buldum. Tekrar bir geri gidelim. Diğer hedef fiyatlara bakalım. Yatırım finansman yüksek kar bekliyordu iki bin yirmi dört tahmini için ve altı yüz yirmi üç lira hedef fiyat vermiş. Deniz Yatırım ise o da beş yüz doksan üç lira hedef fiyat vermiş. Tabii burada şöyle bir durum var. Yani buradaki F K'yı hesaplarken o anki güncel, e, dinamikleri de es geçmemek lazım. Yani Migros genelde zaten en düşük dokuzu görmüş, en yüksek on dokuzu görmüş. Perakende sektörde on beş F K, on dört F K, normal F K'lar bu sektör için zaten, çünkü bu sektör, yani bu sektörü iki üç F K'ya bulamayız. Çünkü nakit yaratma gücü çok güçlü şirketler, güçlü sektörler bunlar. Hani ödemeleri direkt kredi kartı ya da nakit olarak alıp ertesi gün kasaya o nakiti hemen söylüyor. Vade yok.
Sözleşme yok, çek yok. O yüzden dünya genelinde bu sektörler yüksek F K'ya fiyatlanıyor. Migros'un bir avantajı da bu bahsettiğimiz teknoloji yatırımları olursa, diğer şirketlerden de kârda önemli bir yer sahibi olursa, oradan gelen kâr da toplam kârın içinde önemli bir yer edinirse Migros ufak çaplı bir teknoloji şirketine de dönüşebilir ve değerlendirirken de teknoloji şirketleri daha yüksek F K'lardan hesaplanıyor. Ve ilerisi için de ben Migros'un bu fiyatlamasında bu dönüşümün çok olumlu yönde katkılarının olacağını düşünüyorum. Yine de tabii ki yatırım yaparken kendi araştırmanıza, kendi fikirlerinize önem verin. Başkalarının fikirleriyle yatırım yapmayın. Sadece bu da bir görüş olsun, bir hesap kitap yaparken elimizde kaynak olsun diye yaptığım bir araştırma. Siz kendi araştırmanızı kendiniz yapın, bu verileri kullanarak kendi fikrinizi kendiniz verin. Çünkü yanılıyor olma ihtimalim de her zaman çok yüksek diyorum ve iyi günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.